Ya. Önlüğü yok Ahmet abinin. Şu an şey e, kooperatif kurulumu için bir haber yaptırıyor Ahmet.
Ee, Kahramanmaraş merkezli altı Şubat depremlerinde yüzden fazla meslektaşımızı kaybettik. Ee, belki binden fazla meslektaşımızın da bugün bir barınma sorunu var. Evleri e, ağır hasarlı, orta hasarlı e, ya da yıkıldı. E, biz e, tabii ki de e, hem e, afetzede olduk hem de afette aktif olarak çalıştık. Biz depremin e, ilk anında daha ailelerimizi güvenli yere alamadan e, gelebilen her personel gelip çalışmaya başladı. Ben deprem sabahı yedide hastanedeydim. Sabah yedide çünkü trafik vardı, hemen ulaşamadım. Ama yediden sonra daha ailemizi güvenli yere alamadan çalışmaya başladık. E, şimdi biz bir e, kooperatif kuraraktan e, en azından evini kaybetmiş, şu an barınma sorunu yaşayan, çadırda, arabada veya otellerde kalan e, meslektaşlarımızın barınma sorunu bir kooperatifleşme yoluyla çözmeyi düşünüyoruz. Bu amaçla bir konut yapı kooperatifi kuruluş başvurusunu yaptık. Şimdilik otuz kurucuyla, doktorla bunu Adana Şehir Hastanesi'nden gerçekleştirdik. Ama zaman içinde genişleyip yayılacağız. İlk başta geçici çözümlere yönelsek de prefabrik konteyner kent gibi, daha sonra kalıcı konutlarda üretmek için gerekli temasları kuracağız. İlk günden beri e, sivil toplum kuruluşlarıyla, e, gerek belediyeler olmak üzere mülki idare amiri, kamu otoritesiyle görüştük. Bu konuda kamunun işini kolaylaştırmak için de biz de sivil toplum olarak e, görev almayı e, kendimize hedef bildik. E, bu sebeple bu kooperatifin kurulumunu gerçekleştirdik. Öncelikle e, kooperatif e, arsa edinebilir ya da bazı konteynerler satın alabiliriz. E, prefabrik evler satın alabiliriz. İhtiyacı olan arkadaşlarımızı, üyelerimizi oralara yerleştirebiliriz. Şu anda hiç gidecek ev olmayan arkadaşlarımız var. E, sorunları basitten karmaşağa doğru, kalıcı konuta doğru çözeceğiz. Ama kalıcı konut da ileride yaptığımızda bunları hafif maddelerle depreme dayanıklı bir şekilde en azından yeni bir biyolojik tabiat kaynaklı afette doktorların, "Aa, evet burada benim ailem güvende, ben de gidip hastanede rahatlıkla yirmi dört saat çalışabilirim" diyeceği bir ortam oluşturacağız.